Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte güzel bir kutu açılımı videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte süper bir kutu açılımı videosuna başlıyoruz. Şimdi hazır mısınız? 3 deyince geliyor. 1, 2, 3. Ta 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 tam. Süper raketlerim geldi. Masa tenisi raketlerim. Şöyle göstereyim. Gayet güzel. Hatta şurasında da şurası Kirin isimli bir raket. Şöyle göstereyim. Kirin isimli bir raket. K7FL, üzeri beyaz, altı ise pembe sarı renk. Altında da şurada da bir yarısı katakana Japonca, bir de kanji yazılı Japonca. Kenarında da Loki yazıyor. Umarım görüyorsunuzdur. Her neyse, başlayalım o zaman kutu açılımına. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Nereden açıyoruz? Şuradan galiba. Nereden açıyoruz? Dur bakalım. Ben bunu açacağım. Oy. Heh, şöyle şey yapabiliyormuşuz. Tamam. Kenara alalım şunu. Ve işte arkadaşlar, raketimiz bu. Şimdi çıkartıyorum. İşte arkadaşlar, nasıl? Jelatini çıkartalım. İşte arkadaşlar çıkardık ve şurasını da çıkartalım. Şurada da jelatin var. Evet, işte arkadaşlar raketimiz bu. Ne kadar da güzel görünüyor. Görüyor musunuz? Bayağı da güzel görünüyor. Görüntüsü tahmin ettiğim gibi gördüğüm kadarıyla değil ama bir kırmızı, bir siyah ama bir şey olmaz. Üzerinde şöyle Loki yazıyor.
Şurası pembe. Şöyle sarı çizgi ve burada da Loki Kirin yazıyor. Şöyle göstereyim. Heh. Çok güzel. Hatta raket esnasında maç yaparken nasıl tutacağınızı göstereceğim. Böyle tutuyorsunuz. Parmak şöyle olacak. Şöyle olacak. Böyle. Heh. Arkadaşlar, videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videomu beğenip kanalıma da abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.